Sahilde bir çocuk kumda çukur açarak çukuru bir nokta yirmi kilogram kütleli suyla dolduruyormuş. Suyun molar kütlesini vermiş. Bu çukurdaki suyun molekül sayısını soruyor. Şimdi bizim molekül sayımız bölü kütlemizin oranı eşittir Avogadro sayısı, yani bir moldeki atom sayısı çarpı molar kütle. Bize sorduğu şey suyun molekül sayısı N eşittir suyun kütlesi çarpı N A bölü molar kütle. Arkadaşlar gram cinsinden yaparsak çevirmede sıkıntı yaşamayız. bir nokta yirmi kilogram eşittir bir nokta yirmi çarpı on üzeri üç gram. O zaman bir nokta yirmi çarpı on üzeri üç gram çarpı Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç atom bölü mol bölü suyun molar kütlesi. Onu da burada on sekiz gram bölü mol olarak vermiş. on sekiz gram bölü mol olacak. İşlemlerimizi yaptığımız cevap zaman cevabımız dört nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi beş molekül gelecek.